Acil servisler dolu, şikayetler ortak. Genç, çocuk, yaşlı hemen hemen herkes boğaz ağrısı çekiyor. Farklı hastalıkların tümü boğaz ağrısı şikayetiyle başladığı tedavide önce doktor teşhisi gerekiyor.
Boğaz ağrısı başvurusu çok oldu.
Boğazda şiddetli ağrı, yutkunamama, yanma ve ödem. İşte bu sene acilleri dolduran hastaların büyük çoğunluğunun şikayeti.
Ağırlıklı olarak boğaz ağrısı.
Mevsimsel grip, nezle her sene bu aylarda çok artıyor. Ancak uzmanlara göre özellikle bu sene boğaz ağrısı şikayetlerinde büyük bir yoğunluk var. Acilleri de çoğunlukla bu hasta grubu dolduruyor. Peki neden?
Bu yılın enfeksiyonlarının en belirgin özelliği boğaz ağrısıyla başlaması. En sık boğaz ağrısı nedeni ise hızla artan yeni varyant korona.
Boğaz ağrısı bu arada Covid'in son varyantlarının ana belirtisi olmaya başladı. Covid oldukça fazla var, baskın bir şekilde başvuru nedenlerinden birisi.
Boğaz ağrısına neden olan ikinci hastalıksa
İkinci sırada influenza derdim bunu yapabiliyor. Bunun dışında diğer viral hastalıklar ki adenovirüs bunlardan birisi, RSV adını verdiğimiz bir başka virüs var. Bunlar yine boğaz ağrısı yapabilen hastalıklar arasında.
ve reflü çoğunlukla gözden kaçırılsa da şiddetli boğaz ağrısı nedeni.
Kimi boğaz ağrıları aslında bir mide asitinin boğazımıza kadar gelip boğazımızı tahriş etmesi ve bazı boğaz ağrısı belirtilerine yol açmasıyla sonuçlanıyor.
Uzmanlar özellikle yutkunma güçlüğü, kulak ağrısı gibi belirtilerle seyreden boğaz ağrısına karşı uyarıyor. Bu durumda mutlaka hekim kontrolü şart.